Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle oyun nasıl yüklenir adlı videomu göstereceğim. Daha da çok daha çok ben yardımcı videolar çekiyorum. Ama tabii oyun videoları da çekmeye çalışacağım. Ee, ilk önce cihazınızdaki e, uygulama indirme yerine App Store, Google Play, Play Store gibi şeyler var. Buna tıklıyorsunuz. Yani giriyorsunuz. Ve istediğiniz bir yani bir oyun adı olmuş, buraya uydurup bir şey yazsanız çıkacağını zannetmiyorum. Ya da çıkar, istediğiniz şey çıkmaz. İlk önce buraya bakarsınız. Böyle oyunlar falan var. Ben Minecraft oynamak istiyorum. Minecraft'la ilgili bir sürü şey çıkıyor. Bakın göstereyim yani. Ben Minecraft dedim, Survival Craft çıktı. Ay, işte böyle şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bu neymiş? Hmm. Neyse arkadaşlar, bunlar neymiş? Yani bunlar işte Minecraft'la ilgili. Mesela Minecraft'tan başka bir şey çıkmıyor. Çünkü sizin aradığınız şey Minecraft'tı. Ama mesela bu farklı bir şey, Mobizen. Yani böyle şeyler arkadaşlar. Ee, böyle indiriyorsunuz ama illa Minecraft arayacaksınız diye bir şey yok. Mesela burada girip istediğiniz bütün hepsini bulabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi Star Wars bile var yani, o kadar. Yani böyle arkadaşlar, buradan bulacaksınız. Başka bir yere tıkladığınızda bulamazsınız. Mesela Google'dan indiremezsiniz. Buradan istediğiniz bir oyunu indireceksiniz. Sonrasında zaten bekliyorsunuz. Ve oyunu oynayacaksınız yani, bu kadar arkadaşlar. Aa, Sims. Bir dakika bakayım. Ha, free play. Hmm, çok güzelmiş. Hmm. Neymiş? Arkadaşlar görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.